Bu kadın mı?
Kadın beyefendi.
Nasıl?
Maşallah beyefendi, size her model yakışıyor.
Yani.
Beğenmediniz mi?
Bu ne marka?
Ya beyefendi rica etsem öyle camları çok elimizle şey yapmazsak. Parmak izi oluyor, çiziliyor.
Ne marka bu?
Puma beyefendi, Puma.
Markası ne bunun?
Beyefendi rica ediyorum yapmazsak öyle ellerimizle.
Niye?
Lütfen gözlüğü yerine bırakır mısınız?
Bakıyorum.
Lütfen rica ediyorum sizden.
Bakıyorum. Yasak mı? Murat.
Beyefendi çıkar, çıkar mısınız dükkandan?
Bakıyorum.
Ya siktir! Çık dükkandan, çık!
Niye bağırayım?
Çık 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 çık! Hadi hadi çıkın, çık çık çık!